Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle derinlerdesin. Şimdi uzaklardasın,
Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. craftrise Soru'dayız. Bir saniye. Şu oyunun sesi çok fazla. Onu bir kısayım önce. Hemen. Ee, tamamdır. Şimdi e, e, öncelikle videoya hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Asıl konum, bugünkü bahsedeceğim konu ya da bugün vereceğim sizlere, zaten başlıktan gördüğünüzde geldiniz. Evet, yanlış duymadınız ya da yanlış görmediniz. dört bin abone özel pekimi dört bin abone olmadan paylaşıyorum. Ee, niye böyle bir şey yapıyorum? Hani abi dedin işte o kadar dört bin abone olmadan paylaşmayacağım dedin şeklinde vesaire. Ee, normalde evet öyle bir kararım vardı. Fakat sizler çok istediniz. Hani işte abi lütfen paylaş, gerçekten çok güzel falan diye. Hem yayınlara geldiniz istediniz, hem de geldiniz benden özelden istediniz. O yüzden ben de sizlerle artık bunu paylaşmaya karar verdim. Hani ne olursa olsun paylaşacağım. Öncelikle bunu bir söylemek istiyorum. Bundan ayrı bir şekilde bir dakika, şuradan onlar var mı zaten bizde? Ya, sen bir git. Hadi. Hadi işine. Şimdi bir dakika beyler. Bizim şuradan sandık falan bulmamız lazım. Kapışıyorlar. Durumumuz çok kötü çünkü. Bu da mı alınmış? Bu da alınmış. Oltamız da yok. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Bir şekilde bir şeyler deneyeceğiz. Şu arkadaşı arkalarsak diyeceğim. yirmi kalbi var. Çok güzel abi. Hiçbir şey yapamayan zaten. Adamlar da tüm chestleri kırmışlar beyler. Şunu zaten biz açmıştık herhalde, bilmiyorum. Bak bir daha bakın. Ha, tamam. Yay bulduk en azından. Güzel, fena değil. Şimdi dediğim gibi bu texture pack'i sizlerle paylaşacağım. Fakat yüz like gelirse paylaşacağım. Ee, bu videoya yüz like gelmesini istiyorum. Çünkü yüz like'ı bayağıdır görmedik. Hem yüz like'ı görsek fena olmaz şeklinde düşünüyorum beyler. Ee, çünkü bir de eğer erken paylaşmamı istiyorsanız e, mecburen böyle bir şey yapmak zorundayım. Çünkü hani videolarımın önerilenlere çıkması lazım yani artık. Kankam sen de öldün, nereye kaçacağım böyle? Tamam, şunu bir alalım. Şunu giyelim. Şöyle yapalım. Şu Şunu adam bunu basmadığı için kaybetti bu arada. Gerçekten onu basmadığı için kaybetti. Bassaydı kazanırdı büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ee, çünkü seti benden çok daha iyiydi. Şimdi diğer adama hemen gideceğim. Şunu da atalım şuradan, pusulamızı alalım, gidelim diğer adama.
Kardeşim sen benim tavuklarım ve iskeletlerimle baş edebilecek bir insan mısın? Hadi evine. Bitti. Hadi beyler ikinci parta geçelim. İkinci parttan merhaba beyler. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videoya yüz like gelince dediğim gibi paylaşacağım. Ya, e, bu arada şunu söyleyeyim. Hani videoya yüz like istemememin tek bir nedeni var. Diğer türlü dört bin abone olmamı hani olmak istiyordum ve hani e, ya ailemiz gerçekten gitgide büyüyor. Abone sayısı düzenli bir şekilde alıyorum. Aylık yüz elli abone falan alıyorum beyler. Ama izlenmelerim ve like sayılarım stabil bir durumda kalıyor. Hani yüz, e, aylık yüz elli altı abone alıyorum ama her ay beni bu yüz elli altı kişi izlemiyor neredeyse. E, hani ondan kaynaklı dediğim gibi ya böyle bir like sayısında falan bir şey yapacaktım ya da böyle normal bir şekilde yapacaktım artık. Bu arkadan gelen targetçi arkadaşım da ben buradan ta deyip başka bir şey demeyeceğim. Sen bir öl de. Tamam. Acayip tilt oldum ya. Beyler şunları bir giydirmediler. Ya başlamış target'a, tamam arkadaş hakkı zaten oyunun amacı bu da. Sabah sabah çekiyorum videoyu. Daha kalktım kalktığım gibi sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Daha montajı falan var. Hani illa birazcık uğraşacağım. Ondan kaynaklı da bir tık şeyim yani hani bir an önce çıksın kafasındayım. Kankam bak oltam var, beni deli etme. Benim oltam yok. Ama fark etmez. Biz yayı olta olarak da kullanırız. Kapoç aynen kankam. Videoya inşallah denk falan gelirsin. Oradan da anlarsın hile falan olmadığımı. Şimdi şöyle yapalım. Şunların hepsini alalım. Arkam dönükken buraya almam aşırı riskliydi bu arada. Arkamdan gelse hiçbir şey yapamazdım. Şöyle yapalım. Onu bir basalım. Speed bastık değil mi? Aynen speed basmışız. Tamam güzel. Oltamız da çıkmış. Harika olmuş beyler şu an. Şunu da şuraya alalım. Bence şunu yiyelim. Açlık barımız sıkıntısız bir şekilde dolu olsun. Peki ben niye daldım bu arkadaşa? Kankam Katniss yiyeceksin o zaman. Şu bir. iki. Üç. Senin var da benim yok mu kankam? Attım yani beyler, bu arada texture pack'in her şeyini biliyorsunuz zaten. Texture pack'e ekstra bir tanıtmama ihtiyacınız yoktur diye düşünüyorum. Çok güzel bir Katniss daha attık. Hadi o zaman üçüncü parta. Üçüncü parttan hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videoya yüz like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. yüz like gelince paylaşacağım ya da e, hani yüz like gelmezse baktık işte gelmiyor yüz like. Onun yerine o zaman dört bin abone de paylaşırız. Yapacak bir şeyimiz yok yani beyler. Çünkü gerçekten video çok isteğiniz var ve ben de sizleri kırmamak için erken paylaşıyorum. İnşallah sizler de beni kırmaz videoya yüz like atarsınız yani.
Ee, dediğim gibi çünkü tamamen sizleri düşündüğüm için paylaşıyorum. Ve videom artık e, etkileşime girmesini istiyorum. Hani sonuçta ailemiz gitgide büyüyor beyler. Aylık yüz elli altı abone falan geliyor. Ve bu aboneler arasından hani artık e, gelirken önerilenlere de çıkmak istiyorum videolarımla. Bir tık daha gelişelim istiyorum. E, o yüzden sizler de beni hoş görüp e, eğer böyle bir şeye destek verirseniz gerçekten çok teşekkür ederim açıkçası. E, şimdi şöyle gidelim. Şurada arkadaşlarımız vesaire var. Kankam sen bir tık daha yol yap. Öldüm. Tamamdır. E, bana mı yazılacak ki? Büyük ihtimal bana, aynen. Senin setin çok kötü. Ölür müsün diyeceğim. Ölmezsin. Bence de ölmezsin. Şimdi ben buraya bakıyormuş gibi yapacağım. Bir dakika. Aynen. Gördünüz mü beyler taktiği? Adam beni atmak için yanıma gelecekti. Biz ne yaptık? Aklımızı kullandık. Ee, ve adamı kestik. Beyler her şeyi jitter yapayım oyun kazanayımdan ibaret değil yani. Ortada yargı dağıtıyoruz. Üf. Beyler videonun başına koyayım ben yine burayı. Editle falan birazcık uğraşayım, videonun başına koyayım. Harbiden çok güzel oldu. Ona ihtiyacım yok. İlk bir adam, sonra diğeri geldi onun, sonra üçüncüsü geldi onun. Üf, ne dövdük be. Bu arkadaşı da kestik zaten. Hadi beyler o zaman videomuzu sonlandıralım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi videoya yüz like atmayı unutmayın. Bu video bence gayet güzel. Sizlerin de hoşuna gidebilecek bir videoydu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.